Hoş geldiniz. Bugün hep beraber fit bir börek yapacağız. Fit börek nasıl olur mu demeyin, son derece güzel olur. Tek yufka, bol yeşillikle fit bir börek. Önce iç harcını hazırlayarak ocakta başlıyoruz. Ocağınızı yakın ve tavayı ocağın üstüne alın. Isınan tavaya birazcık zeytinyağı, ince doğranmış soğan, ince doğranmış sarımsak, kabaca doğranmış pazı yaprakları, pazı sönmeye başlayınca taze soğan, dereotu, maydanoz ve naneyi de tavanın içerisine ekliyorum. Yeşillikler güzelce sönene kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Bu aşamada artık baharatları ekleyebiliriz. Tuz, karabiber ve toz kırmızı biber yeşillikler için ihtiyacımız olan baharatlar. Baharatları da ekledikten sonra her şeyi güzelce karıştırıyoruz. Artık son dokunuşları yapabiliriz. Altını kapattım. İçerisine ince kıyılmış cevizi ilave ediyorum. Hepsini güzelce bir tur karıştırıyorum. Ve soğusun diye şöyle bir tabağa çıkartıp birazcık kenarda dinlenmeye bırakıyorum. Bu dakikadan sonra hafif kendi ısısını da içinde tutarken bir parçacık da lor peyniri ilavem var. Bunu tavanın içerisinde yaparsanız peynir çabuk eriyecektir. Ama burada yaparsanız belli belirsiz bir erime kıvamına gelecek ve bütün iç harç güzelce bir araya gelecektir. Peyniri de ekledim. Böyle birazcık kenarda durabilir. Bu tarifin güzel taraflarından bir tanesi istediğiniz her türlü yeşillikle, her türlü güzel sebzeyle bu iç harcı yapabiliyor olmanız. Ben bunları buldum, bunlarla yaptım. Siz kendi yöresel sebzelerinizi, yeşilliklerinizi koyabilirsiniz. Yemyeşil, fit mi fit bir börek yapmış oluyorsunuz. Bunu bir de ıslatacak güzel bir sıvılık kıvamı verecek bir karışımımız var. O da 2 tane yumurta, yoğurt ve yaklaşık yarım bardak kadar sütten oluşuyor. Hepsini bir kaseye koyuyorsunuz ve güzelce çırpıyorsunuz. Sıvı karışımı tatlandırmak için her zaman olduğu gibi birazcık da muskat rendeliyoruz. Sıra geldi her şeyi birleştirmeye. Bu böreği sadece tek bir yufka kullanarak yapacağız, inanabiliyor musunuz? Ve bu bol malzemeli, hafif, lezzetli ve fit bir börek olacak. Öncelikle bir tane yufkayı tezgahın üstüne açarak işe başlıyoruz. Şimdi bunu güzelce buradaki hazırladığımız karışımla hafiften ıslatmamız gerekiyor.
Arda Bey, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Bu yeşillikleri siz nereden alıyorsunuz? Pazarlara çıkmıyorsunuz herhalde.
Pazarlara çıkmıyoruz. İnternetten alışveriş yaptığımız bu dönemde Özlem Hanım, sizi Turkcell Platinum ayrıcalıklar dünyasıyla tanıştırmak isterim.
Ya.
Tak, taks.
<laughs> Hadi be.
Gel bak sana göstereyim, gel. Şimdi Özlemciğim bak, Turkcell Platinum uygulamasını açıyorum. Burada üst tarafta bu dönem için, yani evde kaldığımız bu dönem için bir tane Platinum evde sekmesi var. Buna basıyorum. Sonra buradaki ayrıcalıklardan benim için uygun olan taze direkte %20 indirim. Laps. Çektim mi şifremi de alıyorum. Böylece yeşilliklerim %20 indirimli geliyor.
Prodüksiyon düşünen Arda Türkmen'i çok seviyoruz yani.
Abicim uygun fiyata alabilmek varken neden kullanmayayım ki? %20 indirimli. Mis gibi.
Az da değilmiş ha %20.
E tabii bak bir sürü yeşillik aldık yani %20'ye. Hop, işlem tamam. Neyse şimdi işlemimize devam edelim. Bu tezgahın üstüne serdiğimiz yufkayı buradaki hazırladığımız sıvı karışımla şöyle güzelce bir ıslatıyoruz her şeyin başında. Arkasından peynirle beraber bu hazırladığımız bütün yeşillikleri de parçık pinçik olacak şekilde her tarafına böyle güzelce serpiyoruz. Hepsini bir yere serpmeyin. Böyle küçük küçük parçalar halinde, küçük küçük tutamlar halinde yufkanın her tarafına serin. Bu serme işleminden sonra artık parmakları kullanacağız. 10 parmağınızı böyle genişçe açıyorsunuz. Tezgahın üstüne şu şekilde koyuyorsunuz. Dalgalar yaparak, bak şu aradaki dalgalar var ya, o geniş dalgaları hep beraber görmek istiyoruz. Bu dalgaları yapa yapa yufkayı bir sağdan, birazcık ortadan, birazcık da soldan ileriye doğru itiyoruz. Yarıya kadar gelince aynı işlemi bir de bu taraftan yapalım ve her şeyi tamamen ortada birleştirelim. Hazırlayacağınız fırın kabına göre bunu 2 ya da 3'e bölüp o şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben 2'ye böleceğim çünkü benim fırın kabıma gayet yeterli oluyor. Ve hafifçe yağladığım fırın kabının üzerine yufkayı böyle tutuyorum ve tek bir hamlede transfer ediyorum. Aynı şekilde diğer parça, onu da alıyorum ve hop transfer ediyorum. En sonunda bu hazırladığım sıvı solüsyonu yufkanın kenarına, köşesine, tabanına, aralıklarına, sebzelerin üstüne gelecek vaziyette yedire yedire böyle sürüyorum. Tamamını mı? Evet, tamamını. Size bir püf noktası vereyim mi? Bu solüsyonu içerisine döktükten sonra ve iyice her tarafına dokundurduktan, değdirdikten sonra tezgahın üstünde 10 dakika kadar kendi haline bırakacaksınız. Yufka iyice onu içine çekecek, ondan sonra fırına atacaksınız. Böyle yaparsanız sonuç çok daha güzel oluyor. Artık gidiyoruz fırına. Bu arkadaş fırında güzelce pişecek. Altı, üstü, kenarı, köşesi 10 numara 5 yıldız bir renk alacak. Bu kadar basit bir börek. Bu kadar lezzetli, bu kadar sağlıklı, bu kadar fit. Ya sizin de canınız böyle bir börek çektiğinde ama böyle çok fazla kalorili bir şey olmasın, madem ki evdeyiz birazcık böyle lezzetli şeyler yiyelim dediğinizde şu böreği yapmaz mısınız? Bak mis gibi pişmiş içi, oh, üstü, oh. İçine koyduğunuz yeşilliklerin mis gibi kokusu, mis gibi de tadı geliyor. Tarifimiz 180 derece fırında 35 bilemediniz 40 dakika kadar pişiyor. Tezgahta biraz dinleniyor. Dilimliyorsunuz. Bir dilim nefsinizi köreltmeye yetiyor, daha artıyor bile. Fit börek, yeşil börek, ayrıcalıklı börek. Uygulamayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Evde kalın, güvende kalın, fit kalın fit.